Bu şunlar şu üçü. Bu Cafer'in düğünü. Sabırla. Yanıyor kuzum, yanıyor. İçerim dışarım yanıyor. Kor gibi yanıyorum çatı çatı.
Kahramanmaraş'ta depremde oğlunu, gelinini ve iki torununu kaybetti. 20 günlük torunu ise enkazdan sağ salim çıktı.
Kuzularımın 4 tanesini kaybettim. Torunumu, oğlumu, gelinimi. Yanıyor işte çatır çatır yanıyor. Daha içerimiz kor gibi yanıyor. Eprel'de oturuyorlardı işte o sırada iki petrolün arasında. Vardım kuzumu bulamadık. Vardık yine. Hiç ses seda yok, çocuk şeyin altında kalmış. Onun mohroz yığınının şöyle 2 metre altında battaniyesini gördük. Deşe deşe ellerimizle deşe deşe şey yaptık. Çıkarttık. Çocuk ölmüş, çocuk ses seda yok. Çocuğu hastanelere zor dolaştırdık. Sırtını değiştirdik çocuğun. Elbisesini değiştirdik. Çocuğu işte hastane hastane dolandırdık. Bir yerde yok bir şey. 2 gün 3 gün arabanın içinde serum verdik çocuğa. Çocuğu kurtardık Allah'a şükür. Bir de baktık gelinin yattığı odasının beşiğin üstünde, elini beşiğinin üstünde. Öyle tutuyormuş böyle. Baktık ki ne mohroz yığınları yığılmış yığılmış, beşik ters dönmüş, üstünde şunca yuva gibi yerde kalmış. Bu 20 günlük bebeği de Allah'ım verdi bize, moroz yığınlarının içinde donmuş. İyice mosmor olmuş. Donma geçirirken işte bulduk Allah'a şükür. Hastaneye götürdük. Hastane de yok. 7-8 aylık torunuma ben bakıyorum. Kucaklarımda yatırıyorum. O benim her şeyim. Dünya bir yana, o bir yana yanımda. Kuzumun kuzusuna bakmamayayım ben. Kuzumun kuzusu kaldı bir tane. İkisi, iki torunum gitti. Biri 6 yaşında, biri 4 yaşında. Gelinim gitti. Oğlum gitti. Ali'ye gitti. Ne yapayım, ne yapayım? Ha? Bay bay.